Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmasıyla yaklaşık 30 yıldır belirsizliğin korunduğu Dağlık Karabağ ile çevresindeki bölgede yeni durum şekillendi. İşte son dakika haberinin detayları. Bölgenin yeni durumu. Azerbaycan ordusunun savaş meydanında elde ettiği zaferler ve Rusya'nın arabuluculuğunda 10 Kasım'da imzalanan bildiriyle belirlendi. Ermenistan bu bölgelerden çıktı. Azerbaycan ordusunun 27 Eylül'de başlattığı operasyon başarılı olunca Ermenistan yenilgiyi kabul edip ateşkes bildirisini imzalayarak ordusunu bölgeden çekti. 44 gün süren operasyonlarda Azerbaycan, Fuzuli, Cebrail, Zengilan, Gubadlı illerini ve Şuşa şehrini, Hocavent, Hocalı ve Ağdere illerini ise bazı kısımlarını işgalden kurtardı. Bildiri gereği Ermenistan güçleri Ağdam, Kelbecer ve Laçin'den çıktı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in düşmanı topraklarımızdan kovduk ve yeni bir gerçeklik yarattık. Herkes bu gerçekliği kabullenecek diye nitelendirdiği yeni gerçeklik, yıllardır işgal altında olan toprakların artık Azerbaycan'ın kontrolünde olmasını ve göçmenlerin ata yurtlarına geri dönmesini içeriyor. Türkiye'nin lehine olacak karar. Ateşkes görüşmelerinde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in özellikle talep ettiği Nahçıvan ile Azerbaycan'ın batı illerini bağlayan koridorda bölgenin yeni gerçeklerinden birisi olacak. Eski Sovyetler Birliği döneminde Nahçıvan ile Azerbaycan'ın ana kısmı demiryolu ve karayoluyla birbirine bağlanıyordu. İşgal döneminde kopan bu bağlantı yeniden sağlanacak. Bu koridorun güvenliğini 5 yıl süreyle Rus askerleri sağlayacak. Rus askerlerinin bölgedeki görev süresi taraflar itiraz etmediği sürece devam edecek. İtiraz eden taraf sürenin dolmasından 6 ay önce bunu bildirmek zorunda kalacak. Koridorun tamamlanmasıyla Türkiye ile Azerbaycan arasında kara bağlantısı da sağlanmış olacak. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İran, Rusya, Türkiye ile isterse Ermenistan'ın da bu koridora katılabileceğini söyledi. Dağlık Karabağ ve etrafındaki illeri yeniden yapılanma, rehabilitasyon ve barış içinde bir arada yaşamın yeniden sağlanacağı bir dönem bekliyor.